Merhaba hayattan sevgiler. Evet, bugünkü tariflerimiz saçlarımız için. Ne yapacağım bugün? İki tane tarif vereceğim. Biri maske, biri de jet bakım gibi düşünün. Bu yıpranmış, boyalardan yıpranmış, işlem görmüş saçlarımız için harika bir bakım önereceğim. Bunu 15 günde bir veya ayda bir yapabilirsiniz. Önce malzemelerimizi sayalım. İlk önce jet bakımımıza geçelim. Jet bakımımız için burada limon tuzumuz var ve sodamız var. Sodayla saçlarınızın uzunluğuna göre ayarlayın. Ben şuradan bir miktar limon tuzu alıyorum. Kabıma koyuyorum. Şöyle. Şuradan da sodamızı alıyorum. Şuraya. Bunu saçınızın uzunluğuna göre ayarlayın. Şu fırça yardımıyla da karıştırabilirim. Limon tuzları erimesi gerekiyor. Zeytinyağımız var ve E vitamini. Bunları eczanelerden de temin edebilirsiniz. B vitamini, E vitamini kapsüller vardır. Onlardan yararlanabilirsiniz. Bende E vitamininin serumu var. Ben böyle kullanacağım. Şurada bir kaba, yine her zaman söylüyorum, saçınızın yoğunluğuna göre ayarlıyorsunuz malzemeleri. Saçlarınız çok gürse eğer bu B vitamini ampullerini birkaç tane kullanabilirsiniz. Şöyle şuraya B vitamini damlatalım. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Ve E vitamini. Bazen buna yumurta akı da sarısı da kullanılıyor. Tercih ederseniz yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Saç diplerine yedire yedire, saçlarımızı ayırarak, şuradan ayırarak boya yapar gibi diplere sürüyoruz. Ondan sonra bir yarım saat bekletiyoruz. Kafamızda bir saat de bekletebilirsiniz. Hatta streçleyebilirseniz başınızı çok daha etkili olur. Ondan sonra da banyoda duruluyoruz. Sonra şampuanlıyoruz. Gerçekten saçlarımız, yıpranmış saçlarımız için çok etkili tarifler uygulayın derim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.